Sakın ola toprağı kötü sanmayın. Ey güzel insanlar! Öyle buyuruyor mukaddes Peygamberimiz salatu vesselam. Toprak sizin ananızdır diyor. Bir ananın kucağı gibi sizi bağrına basacaktır diyor. Ama dünyada imanla yaşayın. İhanet etmeyin ananıza. Çünkü toprak sizi acıyla da sıkacaktır. Ey güzel insan! Allah için ne olursunuz dünyada imanlı yaşamaya gayret gösterin. Namaz kılarak, zikir ederek, ibadet ederek, güzel davranarak insanlara böyle yaşamaya gayret gösterin kardeşlerim. Allah imanla yaşayan kullardan eylesin inşallah. Amin.